Birer tane de yedek çantalardan alın.
Abdurrezzak al.
Ama öncelikle sizin can güvenliğiniz burada. Burada birinci kural at binmekten önce can güvenliğiniz olduğu için muhakkak benim ve diğer arkadaşlarım söylediklerine dikkat alın. Güvenli bir şekilde biniş yapalım. Atların hiçbir zaman indikten sonra da arkasından geçmeyeceksiniz.
Yapabilirsin.
Usta bize doğru döner misin?
Sen de geç.
Ay ay ay. Hocam, hocam beni indirin hocam. Hocam ben korkuyorum hocam. Hocam, hocam. Hocam, hocam beni indirin. Vallahi ben indirin. Hocam beni indirin. Hocam.
El salla delikanlı.
Fakültesi Dekanlığımıza ve Meslek Yüksekokulumuzun ilgili kısmındaki arkadaşlarımıza, özellikle Murat Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel etkinliklerin devam ettirilmesini istiyorum.
Biliyorsunuz çok büyük bir üniversite. Fakat Atatürk Üniversitesi eğitimi sadece kalemle kağıtla olduğunu düşünen bir üniversite değil. Bu kapsamda da Sayın Rektörümüzün ortaya koyduğu bir vizyon var. O vizyonda da sosyal sorumluluk çok önemli. Biz sosyal sorumluluk projelerine çok önem veriyoruz. Dolayısıyla da sağ olsun sosyal hizmetler bizim iş ortaklarımızdan bir tanesi. Onun için de bu çocuklarla bir etkinlik yapalım dedik, destek olalım dedik. Bunu çok önemseyen bir üniversiteyiz. Bu çocuklar hepimizin bu şekilde de eğitimlerine, psikolojilerine destek vermek için çok uğraşı veriyoruz açıkçası. Bu etkinliklerden birisi de bu. Burada çocukları Meslek Yüksekokulu'nun kurmuş olduğu at çiftliğinde atlara bindirmek, gezdirmek bizim için çok duygu dolu bir şeydi aslında. Bundan da onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Sosyal Hizmetler İl Müdürümüze de çok teşekkür ediyoruz bize destek olduğu için. Bundan sonra da bu tip projelere devam etmeye çalışacağız. Türkiye çapında yayılmış öğrenci ağımızla da buluşmaya çalışıyoruz her şekilde. Fakat bu çocuklara o kapsamda ulaşamadığımız için de bu tip organizasyonlar düzenlemek istiyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım çocukların psikolojilerinde biz de bir ufak da olsa artı sağlamış oluruz.
Abla gibi yap böyle, atı okşa. Heh. Ata bakarak, ata bakarak.
Gelin arkadaşlar, gel.
Çocuklarımızdan olması. Bedirhan da şey olsun. Abdurrezzak'la Bedran mı? Bedran.
Berat
Pardon.
Hadi.
Abdurrezzak da olabilir.
Tamam.